Evet arkadaşlar, Erzurum Kongresi konumuza başlıyoruz. Bakalım Erzurum Kongresi'nde neler olmuş, neler. Evet arkadaşlar, Palandöken Dağı'ndayız. Evet, memleketim olan Erzurum'dayız. Buradan arkadaşlar Erzurum'a saygılar gönderiyoruz. Evet, ayağım da kaymıyor ama inşallah bana bir şey olmaz. Evet, Palandöken Dağı'ndayız. Bakalım burada kim kayak yapıyor? Mustafa Kemal geldi. Ama kıyafetini değiştirmiş. Mustafa Kemal'de müfettiş kıyafeti vardı. Herhalde Erzurum çok soğuk olmalı ki kazak giyerek geldi buraya. Evet. Azınlıklar geldi. Mustafa Kemal şunu söyledi. Hristiyan ahaliye siyasi hakimiyetimizi bozacak ayrıcalıklar verilemez dedi. Sizin burada ne işiniz var dedi. Defolun gidin dedi. Ve defolup gittiler arkadaşlar. Evet. Bakalım şimdi kim gelecek? Bu sefer de karşımıza padişah geldi. Ve padişahı takip eden bir manda gel. Eyvah, manda yumruğu vurdu. Padişahımız karın altına girdi. Mustafa Kemal de bunu görünce dayanamadı. Mandanın vurduğunu görünce dedi ki ulusal irade padişah ve halifelik makamını kurtaracaktır dedi. Ulusal irade padişah ve halifelik makamını kurtaracaktır dedi. Evet. Ve mandayı da istemiyorum diyor. Kimsenin diyor koruması altına girmeyelim diyor. İlk kez manda ve himayeyi burada arkadaşlar reddediyor. Evet. Mandayı kovduk gitti. Mandayı istemiyoruz. Evet. Şimdi Keloğlan geldi arkadaşlar. Biz bütün derslerimizde Keloğlan'ı halk kahramanı olarak söyledik. Halkın kahramanı Keloğlan. Evet. Ve Keloğlan şunu söylüyor. Diyor ki arkadaşlar, milli güçleri etkili, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Gerekirse geçici bir hükümet kurulacaktır diyor. Demek ki Mustafa Kemal burada milli güçleri etkili kılalım diyor. Evet. Keloğlan da gitti. Keloğlan'ı da gönderdik. Eyvah, Mustafa Kemal hastalandı. Tabi Erzurum çok soğuk. Kazak giymiş ama mont giymemiş. Hastalandığı için bölgenin en önemli temsili arkadaş, temsil eden temsil heyeti hastalık için evet temsil heyeti geldi arkadaşlar. Evet, bölgenin en önemli temsil heyeti Mustafa Kemal'i iyileştirmeye çalışıyor. Mustafa Kemal de şunu söylüyor. Benim diyor iyileşmemin tek bir yolu var. Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz diyor. Benim tek ilacım budur diyor temsil heyetine. Evet ve şunu da söylüyor arkadaşlar. Diyor ki derhal Mebusan Meclisi toplanmalı, hükümet de denetlenmelidir diyor. Derhal Mebusan Meclisi toplanmalı, hükümet de denetlenmelidir diyor. Evet ve arkadaşlar bütün kararlar nerede çıkıyor? Albayrak gazetesinde Erzurum Kongresi'nin kararları Albayrak gazetesinde yayımlanıyor.
Evet, ikinci aşamamız olan arkadaşlar kısma geldik. Evet, başlığımız şuydu: Erzurum Kongresi. Şimdi arkadaşlar Erzurum Kongresi'ni Mustafa Kemal toplamıştır. Başkanı Mustafa Kemal'dir. Ama Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra istifa ettiği için Erzurum Kongresi'ni sivil olarak toplamıştır. Demek ki Mustafa Kemal'in sivil olarak da halkı örgütleme gücüne sahip olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Erzurum Kongresi'nde arkadaşlar Hristiyan ahaliye siyasi hakimiyetin bozacak ayrıcalıklar verilemez dedik ve burada Hristiyan haklarına karşı gelindi. Osmanlı'nın başını en çok ağrıtan bu Hristiyan hakları, evet, Mustafa Kemal tarafından Erzurum'da reddedilmiştir. Evet, padişahımız gelmişti ve arkasından bir manda geliyordu. Evet, manda. Ulusal irade padişah ve halifelik makamını kurtaracaktır diyordu arkadaşlar. Şimdi aslında Mustafa Kemal padişah ve taraftarların desteğini alabilmek için padişahlığa karşı gelmesine rağmen ama milli mücadeleyi sorunsuz yönetebilmek amacıyla padişah ve taraftarların desteğini almak için bu padişahın gücünden de faydalanmak istemiştir. O yüzden ulusal irade padişah ve halifelik makamını kurtaracaktır diyerek padişahın desteğini almak istedi. Ve burada manda vardı arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde ilk kez manda ve himaye düşüncesi reddedilmiştir. Manda da biraz sinirli arkadaşlar. Bir boynuzunda İngiltere bayrağı var. Bir boynuzunda Amerikan mandası var. Tam da ikisine de benziyor. Evet. Şimdi arkadaşlar ne dedik? İlk kez manda ve himaye düşüncesi reddedilmiştir. Evet, mandamız da gitti. Keloğlan gelmişti. Ve Keloğlan halkı temsil ediyordu. Milli güçleri etkili, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Gerekirse geçici bir hükümet kurulacaktır diyordu. Burada milli güçleri. Arkadaşlar biraz önceki maddede şunu söylemiştik. Ulusal güçler halifelik makamını kurtaracaktır diyordu. Burada da milli güçleri ve milli iradeyi diyor. İki madde birbirinin zıttıdır. Burada halkın iradesi ön plana alınmıştır. Orada da padişah korunmuştur. Ama biraz önce söyledik. Orada padişahın korunmasının amacı padişah taraftarlarının desteğini almaktır. Evet, bu da akıllıca, zekice bir taktikti. Evet, Keloğlan da gitti. Evet, Mustafa Kemal hastalandı demiştik arkadaşlar. Bir heyet geliyordu. Bölgenin en önemli temsil heyeti. Erzurum Kongresi'nde bölgesel amaçlı temsil heyeti kurulmuştur. Temsil heyetinin başkanı da Mustafa Kemal olmuştur.
Evet. Diğer maddemiz de şuydu. Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. İlk kez arkadaşlar Erzurum'da sınırlardan bahsedilmiştir. Evet. Şunu söylemişti. Derhal Mebusan Meclisi toplanmalı, hükümet denetlenmelidir. Halkın da aktif bir şekilde savaşa katılması için Mebusan Meclisi'nin toplanması kararı da burada ortaya çıkmıştır. Evet. Erzurum Kongresi kararları Albayrak gazetesinde yayımlanmıştır. Evet, ikinci aşamamızı yaptıktan sonra Erzurum Kongresi'nin üçüncü aşamasına başlayalım. Evet, Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'ni sivil olarak toplamıştır. Evet, Hristiyan ahaliye siyasi hakimiyetimizi bozacak ayrıcalıklar verilemez dedik. Evet, İlk kez Erzurum Kongresi'nde arkadaşlar manda ve himaye düşüncesi reddedilmiştir. Bağımsızlığa aykırı olduğu için ilk kez manda ve himaye Erzurum'da reddedilmiştir. Evet, ulusal irade padişah ve halifelik makamını kurtaracaktır maddesi padişah ve taraftarlarının desteğini almak amacıyla çıkan bir maddedir. Evet, Keloğlan geldi arkadaşlar. Milli güçleri etkili, milli iradeyi hakim kılmak esastır diyerek biraz önceki maddemizde çelişiyordu. Biraz önceki madde padişahı kurtaracağız diyordu. Burada da halkın iradesi ön plana çıkmıştı. Ama yine söylüyoruz, Mustafa Kemal'in amacı padişah ve taraftarlarının desteğini almaktı. Evet, heyet gelmişti. Bölgesel amaçlı temsil heyeti kurulmuştur. Arkadaşlar şunu da söylemekte fayda var. Erzurum Kongresi'nin toplanma amacı bölgeseldi. Ama alınan kararlara baktığımızda ulusal kararlar alınmıştır. Çünkü doğuda Ermeni tehlikesi vardı. Amaç bu tehlikeyi engellemek. Erzurum Kongresi'nin toplanma amacı bölgesel, alınan kararlara baktığımızda ulusal kararlar olduğunu görmekteyiz. Evet, bakın burada zaten ulusal bir karar. Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Evet, önemli bir maddemiz. Derhal Mebusan Meclisi toplanmalı, hükümet denetlenmelidir. Halkın da aktif bir şekilde katılması amaçlanmıştır. Evet, Albayrak Gazetesi Erzurum Kongresi'nin kararları Albayrak Gazetesi'nde yayınlanmıştır. Evet arkadaşlar, Erzurum Kongresi'nin dördüncü aşamasına devam ediyoruz. Evet, Erzurum Kongresi. Erzurum Kongresi'nin toplanma amacı bölgesel, çünkü Ermeni sorunu için toplanmıştı. Ama alınan kararlar ulusaldır. Evet, alınan kararlara bakalım. Hristiyan ahaliye siyasi hakimiyetimizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Ulusal irade padişah ve halifelik makamını kurtaracaktır. Manda ve himaye ilk kez reddedilmiştir. Milli güçleri etkili, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bölgesel amaçlı temsil heyeti kurulmuştur. Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz.
İstanbul hükümeti bağımsızlığı sağlayamadığı takdirde geçici bir hükümet kurulacaktır. Burada da İstanbul hükümetine bir gözdağı vermektedir. Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır. Not demişti arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Grubu ve Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti de etkili olmuştur. Bu iki cemiyetimize de teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar Erzurum Kongresi'nin 4. aşamasını da burada bitirdik ve herkese buradan başarılar diliyoruz.